Tabii bu yozlaşma sürecinde çok değişik tipler çıktı ortaya. Bir de işte böyle e, mafya ile el ele gezen avukatlar var, sözde avukatlar. Selahattin Yılmaz suç örgütüne yönelik operasyonda gözaltına alınan on dört isimden ikisi avukat efendim. O avukatlardan biri de Cem Duman. Duman e, şaşalı hayatıyla gündemdeydi. İşte altın varaklı bir ofisi vardı. Erdoğan'ın portresi vardı. Bu arada e, onunla alakalı iktidara yakın olan bir gazete Selahattin Yılmaz suç örgütüne yönelik operasyonun da İ B B soruşturmalarının itirafçısı Aziz İhsan Aktaş'ı susturma çabası olduğunu öne sürdü.
Altın varaklı koltuklar, altın bilezikler ve Erdoğan portresi. O avukatla birlikte on dört şüpheli suç örgütü operasyonunda gözaltında. İktidara yakın gazeteler operasyonun altından İ B B'ye yönelik soruşturmaların itirafçısı Aziz İhsan Aktaş'ın ismini çıkardı. A K P'liler bile tepkili. Avukat Cem Duman günlerdir bu fotoğrafla gündemde. Duman, Selahattin Yılmaz silahlı suç örgütüne yönelik operasyonda gözaltına alındı. Sadece o değil, Duman'la birlikte aralarında bir başka avukat Semra Ilık'ın da olduğu on dört kişi gözaltında. Şüphelilerin adresinde üç ruhsatsız tabanca, üç ruhsatlı tabanca, iki pompalı tüfek, dokuz şarjör, iki uzatılmış şarjör, bir tambur şarjör, iki seri atış aparatı, bir çelik yelek, üç yüz seksen üç fişek ve on iki kartuş ele geçirildi. Operasyon İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında beş ilde düzenlendi. Örgüt lideri olduğu belirtilen Selahattin Yılmaz, M H P'ye yakın bir isim. Devlet Bahçeli ve yardımcısı İzzet Ulvi Yönter'le görüntüleri sosyal medyada paylaşıldı. Yılmaz sık sık Bahçeli'yi mafya lideri Alaaddin Çakıcı ile birlikte ziyaret ediyordu. İzzet Ulvi Yönter de Yılmaz'la fotoğrafını yakın zamanda dava arkadaşım notuyla paylaşmıştı. İktidara yakın medyaya göre durum başka. Sabah gazetesi haberinde çeteyi İ B B soruşturmasıyla ilişkilendirme çabasında. Sabaha göre İ B B soruşturmasında ifadeleriyle birçok belediye başkanının tutuklanmasına neden olan itirafçı Aziz İhsan Aktaş susturulmak istendi ve gözaltındaki avukatlar aracılığıyla çete lideri Selahattin Yılmaz'a suikast talimatının iletildiği de yandaş medyanın iddiaları arasında. Organize suç çetesi lideri Selahattin Yılmaz'ın da gözaltında olduğu operasyonda on dört şüphelinin sorgusu devam ediyor.